Keremcan, buldum Suna'yı babamın telefonunda. Arayayım mı sence?
Ya senin aradığını öğrenirse?
Sesini dinleyip kapatırım.
Ne işe yarayacak? Bir şey demen lazım. Babamın peşini bırak falan de.
Annem arıyor babam, ne yapacağız?
Açma sakın, çalar çalar susar.
Ben arayacağım Suna'yı. Diyeceğim ki babamı sevme. Çünkü babam annemi sevsin diyeceğim.
Hayri.
İyi misin sen?
Yok, değilim. Hiç iyi değilim. Nejat nerede?
Arka bahçede. Ne olduğunu sormaya da korkuyorum. Kayra da çok kötü.
Bir konuşayım onunla. Ben gittikten sonra sana anlatır.
Ne gitmesi?
Nejat bana çok kızdığını biliyorum. Ama buraya senden özür dilemeye gelmedim. Yaptığımın yanlış olduğunu düşünmüyorum. Kayra'yı annesinden saklayamazsın. Eğer ısrar edersen de Aylin illa başka bir yolunu bulup görür kızını. Çünkü o Kayra'nın annesi ve kızını görmek istiyor. Aylin hayatına girdi ve sen o hiç girmemiş gibi yaşamaya devam edemezsin. Bana şunu sorabilirsin ama. Sen kim oluyorsun da bu kararları bizim adımıza veriyorsun diyebilirsin. Ama inan bilmiyorum. Kayra'nın annesi değilim. Babamın şekerparesi Suna da değilim. O yüzden istersen hemen gidip Kayra'yla konuşalım. Bu iş bitsin.
Gitmeni istemiyorum Suna. Bizi bırakıp gitme. Beni bırakıp gitme. Her şeyle tek başıma mücadele etmekten yoruldum. Terk edilmekten yoruldum. Yardım et bana. Zamanı geldiğinde Kayra'ya gerçekleri birlikte anlatalım.
Ama Nejat...
Kayra gerçekleri öğrendiğinde Suna olarak yanımda ol. Bana Aylin yüzünden eksik kaldığımı, buna dayanamadığımı söylüyordun ya. Sen gidersen eksik kalacağım. Sensizliğe dayanamam ben Suna. Çünkü seni seviyorum.
Bir Kayra'ya bakayım ben. Olur mu? <laughs> Ay inanamıyorum ya. Uf, nefes al tamam. Ah, nefes al. Efendim Nejat? Alo. Alo.
Suna?